Var işte sosyal medyada da bunu görüyoruz ya. Hadi hepiniz beni onaylayın gibi.
Ben bunu biraz şeye bağlıyorum ama yetiştirilme tarzına. Çünkü yurt dışında yetiştirilen çocuklar belli bir yaştan itibaren, çocukluktan itibaren hep söz hakkı, kendi kıyafetlerini seçen, konuşan. Bizde şöyle, "Şşt, büyükler varken konuşmuyorsun." Hayır, yani müsaade edilmeliydi buna. Biz böyle büyüdüğümüz için biraz toplumsal olarak ifade etmekte, anlamakta, empati kurmakta zorluk çekiyoruz. Koşullarla da birlikte ortalık
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Elçin Sangu'dan yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Elçin Sangu, Sevdan Alabora, Bir Aşk Hikayesi, Aşk Kaç Beden Giyer gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Elçin Sangu'nun en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.